Avrasya Tüneli 150 yıllık hayalin sonucu. Sultan Abdülmecit tarafından hayal edilen proje 2016 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemize kazandırılan en büyük vizyon projelerinden bir tanesi. İki kıtayı birleştiren çift katlı tünel olarak inşa edilmiş, ileri mühendislik teknolojileri kullanılmış çok büyük projelerden bir tanesi. İstanbul'a yaptığı katkılar saymakla bitmez. Yakıttan, zamandan ve egzoz emisyonu salınımının azalmasından dolayı katkılarıyla birlikte 2016'dan bugüne kadar 6 milyar TL'nin üzerinde ekonomiye katkımız oldu. Göztepe'den Kazlıçeşme'ye kadar 14.6 kilometrelik güzergahta en önemli kesimi 5.4 kilometrelik deniz altından geçen çift katlı tünel imalatı. Su yüzeyinin 106 metre altında gerçekleştirilen 13.7 metrelik çapıyla dünyanın en önemli TBM makinelerinden bir tanesi çalışılarak üretilmiş bir proje. Şu anda bulunduğumuz yer Avrasya Tüneli'nin kontrol merkezi. Bu kontrol merkezinde tünel girişinden başlayarak tünel çıkışına kadar seyahat eden araçların en güvenli şekilde tüneli terk etmeleri sağlanmakta. Herhangi bir kaza, arıza durumunda en fazla 2 dakika kadar sürede müdahale edilebilen bir kontrol merkezinde 24 saat anlık olarak bütün araçlar takip edilmekte. Akıllı ulaşım sistemlerinin bütün unsurlarının kullanıldığı çok önemli bir merkez. Avrasya Tüneli salgın koşullarına rağmen 50 bin üzerindeki araç geçişi sağlayarak İstanbul trafiğine önemli katkılar sağlamakta. Bu araç geçişleri salgın öncesi 79 bin araç sayılarına kadar ulaşmıştı. Salgın sürecindeki kısıtlamalar nedeniyle bile olsa 50 binin üzerinde bir araç geçişi sağlanmakta. Tabii bu büyük nitelikteki projeleri yapmak güç ister, vizyon ister, cesaret ister. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu deva mega projeleri yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Avrasya Tüneli son 19 yıldır ülkemizde yapılan ulaştırma ve altyapı hamlelerinin adeta bir simgesidir. Avrasya Tüneli'nin çalışma aşamasında %95'i Türk olmak üzere 700 mühendis ve 12 bin tane çalışma arkadaşımızla birlikte bu devasa eseri ülkemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz.